Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün size şifa kaynağı bir çorba yapacağım. Tavuk suyuna şehriye çorbası. Malzemelerimizi hazırladım. Yıkadım, soydum. Soğanım biraz büyük olduğu için yarısını bugün bulgur pilavı yapacağım. Bulgur pilavını da kullanacağım. Yarısını da çorbamda kullanıyorum. Soğanlarımı küçük küçük doğrayacağım. Havucumu da rendeleyeceğim. 3 diş sarımsağım var. Sarımsaklarımı da rendeleyeceğim. Ve malzemelerimiz hazır olacak. Sonra da çorbamın yapım aşamasına geçeceğim. Çok güzel bir çorba. Ben şahsen bayılıyorum bu çorbaya. Sürekli içebilirim bütün kış. Çok iyi hissettiriyor. Nedenini bilmiyorum ama bence psikolojik etkisi de var galiba bu çorbanın. Böyle minik minik soğanlarımı doğradım. Ve havucumu da rendeleyeceğim. Çorbamızın yapım aşamasında görüşürüz. Soğanlarımız kavruldu. Ve şimdi içine rendelediğimiz bir adet havucumuzu ekliyoruz. Havucumuzu da kavuruyoruz. Benim oğlum da yemek yapmayı çok sever. Annesine yardım ediyor. <laughs> Sanırım biraz önce tencere ıslak olduğu için yağ patladı. Her yer yağ oldu birdenbire. Ben de sildim. Ama tabii <laughs> ortalık yağdan geçilmedi. Şimdi havuçlarıma bir de 3 diş sarımsağımı ekliyorum.
Bu şekilde kavuruyorum. Sarımsaklarım da kavruluyor. Ve yine yazdan hazırladığımız domates sosunu ekleyeceğim. Evet, şimdi bu karışımıma bir de böyle yazdan hazırladığımız güzel domates sosumuzu ekliyoruz. Sonra su eklerken o kavanozla ekleyeceğim. Domates soslarımız boşa gitmeyecek. Aklınızda kalmasın. <laughs> Bunu bu şekilde kavuruyoruz. Videolarımın daha uzun ve kesilmemiş halini YouTube kanalımdan izleyebilirsiniz. YouTube kanalım da aynı isimle Nil'in Mutfağı olarak YouTube'dayım. Burada kesik kesik görüyorsunuz ya da anlatırken kesiliyor videolar. Instagram'a bu şekilde yükleyebiliyorum ama YouTube'da bir bütün olarak hepsini izleyebilirsiniz. Tavuk suyu ekliyorum. Tavuk suyumu, tavuklarımı sabahtan kaynattım. Böyle tavuk suyumu ekliyorum çorbamın içine. Tavuklarımı dittim ve haşladım, hazırladım. Şimdi birazcık da normal su ekliyoruz. Normal suyu da domates kavanozumla ekliyorum. İçindeki domatesleri de ziyan etmiyorum, kalanları. Hiçbir şeyi ziyan etmemeye çalışıyorum yemek hazırlarken. Biliyorsunuz her şey çok pahalı. Hayat da çok pahalı. O yüzden hiçbir şeyimizi ziyan etmiyoruz. Şimdi bu biraz kaynasın. Daha sonra baharatlarımızı ekleyelim. Şehriyemizi ekleyelim. Tavuklarımızı ekleyelim ve muhteşem çorbamız hazır olsun. Evet, çorbamıza bir tatlı kaşığı kadar pul biber, bir tatlı kaşığı kadar tuz ekliyoruz.
Ve böyle kaynatıyoruz çorbamızı. Biz yemekleri oğlumla beraber yapıyoruz.
Anne, ben yapacağım.
Efendim. Tamam.
Ben de yapacağım.
Evet. Böyle şehriyelerimizi katıyoruz. Bir çay bardağı kadar. Ve kaynamaya bırakıyoruz. Tavuklarımızı zaten haşladığım için onların daha fazla ezilmesini istemiyorum çorbanın içinde. O yüzden en son ekleyeceğim. Aslında biraz daha şehriye koyabiliriz. Çünkü bayağı bir fazla oldu çorbamız. Kaynamaya devam ediyor. Evet, çorbamız kaynadı. Şehriyelerimiz şişti. Ve içine önceden haşladığım ve didiklediğim tavuklarımı alıyorum. Birazcık da bu şekilde kaynatıyorum ve çorbamız içmeye hazır oluyor. Bu muhteşem şifa dolu çorba çok lezzetli oluyor. Hepinize tavsiye ederim. Son olarak da sunumumuzda görüşürüz. Ben gidip içine <laughs> dayanamayıp birazcık daha, yarım bardak daha şehriye ekledim ama kesinlikle eklemenize gerek yok. Biraz fazla oldu şehriyesi. Evet dostlarım, misler gibi şifa deposu çorbamız hazır. Tavuk suyuna tavuklu şehriye çorbası. Sunumumu bu şekilde yaptım. Deneyecek herkese afiyet olsun. Ve size şöyle kıvamını gösteriyorum. Bol tavuklu, tavuk göğsü ve birazcık tavuk but kullandım. Ve şehriyeli çorbamız hazır. Herkese afiyet olsun.